Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Ey dil, ey dil niye bu rütbede pürgamsın sen? Gerçi virane isen gencine-i mutalsamsın sen. Secde fermayı melek zatı mükerremsin sen. Bildiğin gibi değil, cümleden akvamsın sen. Ruhsun, nefha-i Cibril ile tevemsin sen. Sırrı haksın, meseli İsi-i Meryem'sin sen. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Merteben aynı müsemmadadır esma sanma. Merci'in halık-ı eşyadadır eşya sanma. Gördüğün emri muhakkakları rüya sanma. Başkasın kendini suretle heyula sanma. Keşf ile sabit olan maniyi dava sanma. Hakkına söylenen evsafı müdara sanma. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen. İnleyip sırrını faş eyleme ağyara sakın. Düşme bilmezlik ile vartayı inkara sakın. Değmesin ahların kâkülü dildara sakın. Sonra Mansur gibi çıkman olur dara sakın. Arz-ı acz etmeyesin yareden ol yara sakın. Bulduğun cevheri âlileri biçare sakın. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Sendedir mahzeni esrar-ı muhabbet sende. Sendedir madeni envar-ı fütüvvet sende. Gizli gizli dahi vardır nice halet sende. Marifet sende, hüner sende, hakikat sende. Nazar etsen yer gök duzahu cennet sende. Arş-ı kürsiyü melek sendedir sende. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen.
Hayftır şah iken alemde geda olmayasın, keder alûde-i ümmid-ü reca olmayasın, vadi ye'se düşüp hiçü heba olmayasın, yanılıp rehrevi sahrayı bela olmayasın. Adem'e muttasıl ol ta ki cüda olmayasın, secdeler eyle ki merdud-i hüda olmayasın. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdümi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Merki hatif gibi bu kaydu sivadan güzer et, erişen haru hasa ateşi aşkı siper et. Damenin tutmaya asarı alayık hazer et, şems veş hahişi munla ile azmi sefer et. Saf kıl ayineni kabili aksi suver et, hele bir cemi havas eyle de galip nazar et. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdümi dide-i ekvan olan Adem'sin sen.